Evet, bugün PUBG videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Mert Ali Yılmaz Türk var.
Yılmaz Türk Tarım Edit.
Onun kanalına da abone olmayı unutmayın.
12 tane videomda 12 yorum var. Kedullah sonsuz yazmış.
Şimdi hemen
Emir bir sürü yapmış.
şuraya geliyoruz.
Ruveyka bayağı
Kardeşim sus artık. Arkadaşlar bu arada bilginiz olsun. PUBG'ye yeni güncelleme geldi.
Ya.
Evet.
Aga be. PUBG oynayamıyorum, telefonlar bozmuyor.
Hemen şöyle gidelim biz.
Ben senin kanalına bakacağım.
Burada sizi beklettiğimiz için özür dilerim.
Sen bir video atmışsın sadece.
Hemen şunu kapatalım.
Ben açmam.
Ben hemen atlayacağım. Şöyle. Tamam. Beni takip ettiler.
Arkadaşlar Free Fire'da VS'ye gelin. Size bir saplayayım. Ya da Brawl Stars veya da futbol veya da XA Mobil.
He, isteyenler bu arada futbolda VS'ye gelebilir. Yenene hediyem var.
Gelene 10 euro vereceğim. Hüsnü'nün kanalına abone olacağım. 9 abone var.
Yenenin kanalına abone olacağız. Bir de 500 altın göndereceğiz. Yani bizden demesi. İsteyen gelsin VS'ye.
Çok az ya. Olarak bu kaynaklandı.
Ben hemen silah bulup geliyorum.
İyi, thanks.
Sesini kes. Sesini kes. Gir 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 gir.
Bu sefer de futbolda VS'ye gelmesin.
Hı hı.
Saklıyorum.
Şu Mert Ali'ye bir saplayın ya size zahmet. Tabii kolay olacak da.
Hayır, geçemiyorum balonu. İsteyen gelsin, saklayın
Size ne diyor duydunuz mu arkadaşlar?
Saniye kaç abonesi var? 7.
Evet.
Yola 6.
7.
7 mi? Bilmiyorum.
Hayır.
O zaman telefon.
Telefon zaten babamın telefona bağlı. O yüzden babam telefonda da hesap var.
Keşke kendi kalem kanalıma abone olsa benim. İyisem 10 abone olurdu be. Ah be. Bir arkadaşımız var Fuar 7 diye, onun 1 milyon abonesi var. Ona da abone olabilirsiniz.
Yalanlama. 1 milyon abonesi yok lan.
1 milyon.
Güncelleme yarın gelecek. Aha.
Yeah. Sen okul formasını aldın mı?
Hayır.
Okul formasının bir tane eskisi nasılmış biliyor musun? Çok kötü. Gri body.
Gri body mi?
İğrenç. Yenisi nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Siyah pantolon, siyah tişört body.
Hı.
2015 yazıyor. Mesela bu formadaki gibi çevre merkezinin oradaki.
Hı.
Orada şey cami var bir de küçükten. Bir de şey sağ kolumuzun orada ay yıldız var.
Evet. İyi ha aslında.
Eskisi onun sadece gri hali. İğrençti var ya. Dedim ki giderken inşallah güzel olur dedim. İlk başta kötü çıktı, sonra iyi oldu.
Bu arada ben en çok patlayıcı ok seviyorum.
Seviyor.
Patlayıcı ok. Sen bilmezsin. Sadece ölüler ölür. Arkadaşlar şu anda like atmadıysanız hemen like atın. Benim neyi vardı?
Kaç kilo? Lan düşer! Düşer! <laughs> Lan düşer orada. Düşer, telefonumu alamıyorum ben.
Küçük kardeşim geldi.
Bacıcık, bacıcık. Bir de Mert de. Mert Ağla Kürşat de.
Kaan. Kaan. Aynen.
<laughs>
Kaan. Dede abone olsunlar.
Abone olsunlar. Bepe abone olun be. Hayır. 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 Kürşat Kaan burada dağıtıyor buraları.
Dağıtsın, boşver.
Hayır, dolabın üstüne.
Dağıtsın.
Dur lan otur.
Ben buraya bakmıştım.
Kürşat Kaan buradan alsana ben de.
İstiyorsanız VS'ye gelin arkadaşlar.
Kürşat çabuk. Durmuyor bu, düşecek valla. Lan lan asılıyor buradan.
Tamam tamam. Ben Arkadaşlar çok pardon. Ben sizi bıraktığım için.
Kan gel. Ya bu çocuk üst katta ne istiyor? Şişe bunu tırmanmayı kim öğretti? Gel şuraya. Buradayım. Bu giderken ben de yine alacağım.
Kaç kişiler bunlar?
Dur şunu yeni aç.
Ah, ah. Neyse. Bir dahaki sefere. Bu video burada biter arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.